Gen Z'nin ikinci sezon ikinci bölümüne Hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde green screen kullanmıyorum ve şu anda bir karavandayım. Çünkü Genze ekibi bu bölümde kamp yapıyor. Arkadaşlar ben sizler için gerçekten çok fazla uğraşıyorum. O yüzden bu videoya en az 150 bin like bekliyorum. Ayrıca emeklerimin karşılığını biraz daha aldığımı görmek istiyorum. O yüzden beni bir an önce 2 milyon aboneye taşırsak çok sevinirim. Yani şu anda aranızda bu videoyu izleyenler ve abone olmayanlar illaki çok fazla vardır. O yüzden beni severek izleyen insanlardan hemen şuradaki butondan Abone olmalarını ve hızlıca 2 milyona doğru uçmamızı diliyorum. O yüzden abone olmayı unutmayın. Gerçekten unutmayın. Yani. Ben, ben bu kadar uğraşıyorum arkadaşlar. Siz de yani abone olursunuz artık değil mi? Bence olursunuz. Lafı daha fazla uzatmadan hemen yeni bölüme geçiyoruz. 3 2 1 geç. bu yazın sıcağında bu ormanda ne işimiz var? Belli ki yönetmenin bütçesi buna yetmiş. Sözde zengin okulundaydık. Öf Suden az bir şeyden de mutlu olmayı dene. Mesela ben yolculuk boyunca kitap okuyarak dünyanın en mutlu insanı olabiliyorum. Abi ne yapıyorsun sen? Ver şunları. Bu yemekler olmadan yazın ortasında burada 5 saat bile dayanamayız. Ama şu an yemesem zaten dayanamam. Ay ne oluyor? Şakir bey tuvaletteydim ne oluyor? Kaza mı yaptık? Bu araçta koskoca sudanan siyah Ziyagil var. Tren yaparken biraz dikkat edin. Şoför bey gitmiş. Aman biz tatilimize bakalım. <laughs> İn artık hadi geldik. Selamun aleyküm. Kendi yatağımdan daha rahattı. Selam gençler. Hikmet Hoca. Gen Z Koleji'nin yaz tatili kampına hoş geldiniz. Hiç hoş bulmadık hocam. Az önce okulun şoförü bizi çevresinde hiçbir şey bulunmayan bir ormana getirdi ve terk edip gitti. Bu otomatik kayıttır. Söylediklerinize cevap veremez. Az, Az önce, önce verdiniz. verdiniz. Karne gününden sonra hepinizin kafayı dinlemeye ihtiyacı olduğunu düşündük. O yüzden sizleri sessiz mi sessiz, güzel mi güzel, huzurlu mu huzurlu, akşamları da bir o kadar korkunç olan Karagöl Ormanı'na getirdik. Bu Korkunç mu? 24 saat boyunca az 500 soru çözen öğrenci Gen Z Koleji tarafından Hawaii tatiline gönderilecek. Yalnız ben istesem gayet kendi paramla da gidebilirim. Ama sırf sizi yenmek için şu anda bu yarışmayı kabul ediyorum. İki tatil birden mi? Bu iş bende. Arkadaşlar Doğan'ın keyfini çıkarmak varken neden geriliyorsunuz? Şu an her şey mükemmel. Mine haklı. Bu müthiş manzara karşısında soru çözmek ve birinci olmak harika olacak. Ve size bir uyarı. Karavanın etrafından uzaklaşmayın. Ayrıca acil bir durum olduğunu beni yandaki telefondan arayabileceksiniz. Acil durumu? Nereye geldik biz ya? Nerede bu telefon? Bu telefon yalnızca acil durumlar için kullanılır bit. Sensin lan bit. Hadi biraz dans edelim. O iş her zaman bende. Küçük. kağıt var. Bu ne ya? Kara göl katili mi? Kara göl çevresinde son üç yıl içerisinde 27 kişi kayboldu. Kaybolanlardan 12'sinin cesedi bulunurken kalan 15 kişi sırra kadim bastı. Eğer ormanda bal kabağı maskesi giyen birini görürseniz mutlaka polis Abi bal kabağı maskesi giyen birini mi göreceğiz? Sıradaki kurban siz olmak istemiyorsanız tek başınıza dolaşmayın demiş. Tamam işte şu anda acil durum. Hadi hadi. Bu telefon yalnızca acil durumlar için kullanılır bitch. Tamam bundan da acil durum mu var sensin bitch. Öf saçma sapan bir kız. bozamazsın. Arkadaşlar önce şoför gitti Şimdi de bu olay Gerçekten güvende olduğumuzdan emin misiniz Arkadaşlar ben biraz gerildim Bu da beni acıktırdı Duydum ki acıkmışsınız Şef Ebbekir Sıddık karşınızda Ebbekir Sıddık o ne Ne <laughs> biliyorsunuz o <olsun. gülüyor> çok iyi lan bunu nasıl yaptın? Nasıl ama efsane değil mi? Eline sağlık Ebu Bekir Sıdık. çok güzel olmuş. Abi etleri İstanbul'un en kaliteli en pahalı kasabından aldım. Yani parmaklarınızı yemeniz normal. Bunun sayesinde değil tabi ki. Öf su az Bu arada arkadaşlar una getirdim oynamaya ne dersiniz? Una mu? En sevdiğim. Hadi oynayalım. Arkadaşlar una oynamak mı? Sözde biz buraya ders çalışmaya gelmiştik. Tamam hadi bir tur oynayalım. Bir şey söyleyeceğim. Uno'nun lanetini duymuş muydunuz? Lanet mi? Ne laneti ya? Bazıları bu kartları 5 kişi oynayınca kazanan kişinin korunduğunu, diğer 3 kişinin 3 gün boyunca tehlikede olduğunu, bu arada Uno ve sona kalan kişinin 24 saat içerisinde öldüğünü söylüyor. Bitti. Yapmayın yapmayın korkuyorum zaten. Oğlum sen de hemen korkuyorsun he. Bitti. Bitti bitti. Ay sona mı kaldın? Katilin lanetinden kork pek canca. Ben gidiyorum ya tuvalete. <laughs> Altıma sıçmadan. Ah. <laughs> Dışarısı gerçekten çok huzurlu. Mine ben de geliyorum. Tabii ki burada en çok soruyu çözen ben olacağım. Aa, temel matematik mi? O ne ya? Neyse. Sudenaz. Başına umutlanma beni asla geçemeyeceksin. Beracığım bak burada ne var. Stabilolar ah, mı var? Tablolarla o on... Canım. Bu işler kaleme olsaydı Ama öyle değil beyim bedava canım Şimdi stablolarımla Matematik sorularının altını çizeceğim hmm. Çok huzurlu değil mi ya Mis gibi de kokuyor Mis mi bok kokuyor resmen Ne alaka Sude Gerçi sen alışıksındır tezek kokusuna Ne Her yaz köye gidiyormuşsun ya ondan dedim yanlış anlama Her yaz köye gitti mi nereden biliyorsun Bütün instagram profilini stalkladım. Benim mi stalkladın? Ya neler ne stalklayacağım seni ya dur dur sana bir soru soracaktım. Şu soruyu nasıl yaparız? Burunlu tuvaletiymiş ha. Şimdi dışarı çıkıp uyumaz ama. <laughs> oh be dünya varmış. <laughs> Beni oyun oynuyor. Sadece uyumalısın. Sadece uyumalısın. <laughs> Duydunuz mu? Ne oldu? Sablelerim uğruna. Canım kalemlerim. Şimdi ne olduğuna bakmaya gidiyorum. Ama geri geleceğim. Ne oluyor? Karagöl katili beni almaya geldi. Durun nereye gidiyorsunuz ya? Ben de geliyorum. Dur lan ne oldu? Karagöl katili beni almaya geldi Berkcan öyle bir şey yok tamamen benim uydurmamdı Saçmalama artık Bunun soruları çözemememiz için bir tuzak olduğunu anlamadınız mı hala Neyse Bu portakallarla kendime portakal suyu yapacağım Bu saçma katilin Bana bıraktığı en iyi hediye Neyse içeri giriyorum Aa, Berkcan Bak orada portakal var O portakalı almadan sakın gelme <laughs> lan! Lan açın kapıyı! Lan dışarıda kaldım! Galiba altına düştüm. Al beni de kurtul! Geliyorum <laughs> <laughs> portakal! <laughs> Ay saçayım portakalınıza da size de! Nerede lan bu? アウォーダー。 falan getirseydiniz yani. Düşük bütçeli bu. Ben katili gördüm diyorum. Niye bana inanmıyorsunuz Starbucks vardı. da tabii ki yanımda getirdim. Portakal suyu zamanı. kapı Kapımı çaldı. Misafirimiz gelmiş. Hayır sakın açma. Açma kapıyı. Sus artık. Ona da birazcık portakal suyu ikram edelim. Ben az... Aslında açmasak daha mı iyi olur? korkunç. Gel içeri hemen gel. Gel. <laughs> Otur şöyle. <laughs> o tırnaklar ne ya? Ellerini ver. Uzat ellerini. <laughs> Sudanaz ne yapıyorsun sen? Hayatımda böyle bir el görmedim. Dur dur yerinde dur. Aşırı çatlamış getir. Bu maske sana çok iyi gelecek. Yaklaş bakalım yaklaş yaklaş. Ha? Ha. Nasıl oldu? Çok iyi değil mi? Şimdi 15 dakika bekletiyorsun. Seni bu kapıdan uğurluyoruz. Sonra tekrar gelirsin. Hadi bakalım. Nasıl <laughs> saldırıyor bu <mu> be? Bugün benim elim yana. Kaçın kaçın gelin açın kapıyı açın. Kızlar arkama geçin. Kim beni korumasına izin verecek değilim. Burada That's My Girl şarkısını çalması gerekmiyor mu? Yani havalı bir şey söyledim şu an. That's my girl. That's my girl. Yavaş yavaş arkaya geçin. Kapıyı açmaya çalışın. Ben onu tutarım. Ela. Ela? Kadar yeter. Ne oluyor? Ne oluyor? Hepsi bizim planımızda. Yoksa siz. Aynen öyle Berra. Okul birincisi olduktan sonra da bu yarışmayı senin kazanmana izin veremez. O yüzden Ela bir plan yaptık. O sizi korkuturken siz de soruları çözemeyecektiniz. E tabi bu arada ben Ela'nın sorularını da çözecektim ve Hawaii tatiline biz gidecektik. Siz ne alaka? Fakat işler istediğiniz gibi gitmedi. Sen harikasın Berkan. En can. azından 400 soru çözdüm. Hala başarabilirim. Burada biri daha var. Sen buradaysan O kim? Şey, sanırım bu gerçek seri katil. Ela çabuk gel. <laughs> Arabaya beni çabuk. Tamam, ehliyetim yok ama şoför koltuğu bende. Hadi. Sürür, sür, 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 Biz sür, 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 sür. Bizi kurtar. Çok <laughs> yavaş sürsene geride kal. Bırakıp gittiler. Gerçek olmadığını biliyorum. Çıkar maskeni. Tamam, pes parçası. Benim yaptığımı zaten yaptınız. Gelenize ekibini korkutup yarışmayı benim kazanmamı sağladınız. 500 soruyu da çözdüm tabii ki. Bir ses mi geliyor? Gerçek mi? Elinde bıçak var ama gerçek değildir herhalde. <laughs> <laughs> Bitnot hocam sizinkileri korkuttu O zaman hiçbir yarışmayı kazanamadı Zaten eve dönme vakitleri gelmişti Onlar zaten döndü hocam Nasıl yani Karavanla kaçtılar Bir dakika onların ehliyeti yok ki Gençler, Gençler!